Herkese yeniden merhaba. Dizinin bu bölümünde Hira'nın omuzlarındaki yük giderek artmaya başlayacak. Hira bir yanda suçluluk duygusunu yaşamaya devam ederken bir yandan da büyük bir sırrı öğrenmiş oldu. Orhun'un babasının yaşadığını artık bir tek bilen kişi var, o da Hira. Hira ise bu sırrı saklayıp ve saklamamak arasında gidip gelmeye devam edecek. Orhun ise son gördüklerinden sonra Hira'dan oldukça şüphelenmeye başlayacak. Mezarlıkta konuştuğu adamı farklı bir kişi olarak düşünmeye başlayacak. Ama olayların arkasında maalesef ki bambaşka konular var ama Orhun her zamanki gibi Hira'yı suçlamaya devam edecek. Yine bu konu üzerinde de Hira'nın üzerine yüklenecek. Hira ise Orhun'un babasının hayatta olduğunu şu anda kimselere söylemeyecek ama ilerleyen bölümlerde bu konu tekrar gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Gelelim Hira'nın masum olduğu konusuna. Sizlere daha önceki videolarımda da Hira'nın masum olduğunu defalarca söylemiştim. Ama Orhun hala videoyu tam anlamıyla izlemedi. Bu yüzden de Orhun bir süre daha Hira'nın suçlu olduğunu düşünecek. Ama Orhun videoyu izlemeden önce videonun başına bir şey gelebilir. Bu yüzden de Orhun'un bir an önce o videoyu izlemesi lazım. Umarım senarist bu konuyla alakalı kötü bir senaryo yazmaz. Çünkü ben bir an önce Hira'nın masum olduğunun ortaya çıkmasını istiyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce o videonun başına bir iş gelebilir mi? Nazmiye Hanım bir süre daha Hira'nın masum olduğunu ortaya çıkartmayacak diyenler videoyu beğensin lütfen. Ve tüm yeni gelişmeleri herkesten önce izlemek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.